Arkadaşlar merhabalar, bu videomda paraf yayınlarının ilk 20.000 hedefleyen öğrenciler için hazırladığı MOR Geometri kitabı çözümlerinde, yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Analitik geometri dedik ve şimdi doğrunun analitik incelenmesi testlerine başlayacağız. Yani ünite 5'teki test 4'ün çözümünü yapacağız sizinle birlikte. Evet, kitabımızda sayfa numarası 155 ve 156'yı çözeceğiz. O zaman hazırsak MOR Geometri'de ünite 5'teki test 4'ün çözümü gelsin bakalım. Birinci soruda şekildeki dik koordinat düzleminde verilen D doğrusunun eğim açısı 165 derece olarak verilmiş. 165 derece ise o zaman ben bunu kullanayım. Hop şöyle uzattığım zaman şuradaki açı 165 derece. O zaman burası kaç yapar? 15. 15 yani burası da 75 yapar. Çünkü burası 90 derece olduğundan. İkizkenarlıklar var. 75 ise 75, 75, 75, 150, buraya 30 kaldı. Burası 60 yaptı. Burası da 60, burası da 60 oldu. Şimdi ABO üçgenin alanının BOC üçgenin alanında oranı, mavinin yeşil üçgenin alanına oranı soruluyor bize. Ne yapacağız? Arkadaş burada ben sinüs teoreminden falan yapabilirim aslında ama sinüse karşı olduğumu biliyorsunuz. O yüzden şurada tabana ait yüksekten gideyim. Alanlar oranı isteniyor. Şuradan bir 90 derece çizeyim. 90'ın karşısına ben 2A değil de 2 diyeyim. Tamam. Sonuçta oran isteniyor. 30'un karşısı 1 yapar. Yani burası da 2 oldu. O zaman buradaki mavi üçgenin alanı 2 çarpı 1 bölü 2 bölü eşkenar üçgenin alanında bir kenar 2 olduğundan dolayı a kare kök 3 bölü 4 değil midir? Evet. Şunlar sadeleşti. Şunlar sadeleşti. Cevap 1 bölü kök 3 yaptı. Evet, şık da var. O zaman cevap D seçeneği oldu birinci soruda. İkinci soruya geldik. M bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde 0'a 3 noktasından geçen doğrunun eğimi M ise, o zaman eğim belli, nokta belli, doğru denklemini yazabilirim. M çarpı x eksi noktadaki x eşittir y eksi 3'ten. Yani buradan mx artı 3 eşittir y oldu. Yani y eşittir mx artı 3 doğrusunu hemen bulduk. Sonra eğimi 3m olan ve bu noktadan geçen, yine orada aynı işlemi yapayım. 3m çarpı x eksi 0 eşittir y eksi eksi 2'den y artı 2. 3mx eksi 2 eşittir y mi oldu? Evet, buradan da bir doğru denklemi buldum. Artı 2'yi öbür tarafa attım. Burada olduğu bu iki doğrunun analitik düzleminde birinci bölgesindeki bir noktada kestiğine göre. Kesiyorlarsa ortak çözüm yapacağız. Bu ikisinde ortak çözüm yapayım. Her ikisi de y eşittir denmiş ya. O zaman bir tanesi de y yerine mx artı 3 yazayım. Mesela şurada 3mx eksi 2 eşittir. Y yerine de mx artı 3 yazdığım zaman 2mx eşittir 5 yapar ve mx'i buradan 5 bölü 2 olarak buluruz. Mx buradan 5 bölü 2 ise y de çıkar. Yani buradan x'i bulabiliriz daha doğrusu. Şimdi burada bu iki, buna göre doğruların kesim noktasının ordinatı isteniyor. O zaman mx yerine 5 bölü 2 yazalım. Kesim noktasının ordinatı isteniyor çünkü bizden. Kesim noktası x virgül y değil midir?
Burada gel burada mx yerine de 5 bölü 2 yaz. 5 bölü 2 artı 3 eşittir y yapar. Zaten y değeri isteniyor. Hocam x değeri nerede? X değeri m'li çıkıyor. Zaten soruda bizden de y değeri isteniyor. Önemli değil. X değeri de 5 bölü 2 m çıkıyor. Ama burada mx yerine 5 bölü 2 yazınca arkadaşım 3 kere 2 6 11 bölü 2 mi çıkıyor? Evet. Y'yi de buradan 11 bölü 2 olarak bulduk. Evet, x virgül y'deki y'si 11 bölü 2 bizden de o isteniyor. İkinci soru böylelikle E seçeneği oldu. Üçüncü soruya geldik. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde x eşittir 4. Hemen x eşittir 4 doğrusu olduğu için buranın 4 olduğunu gösterelim. Y eşittir 2, buranın 2 olduğunu gösterelim. Ve y eşittir 2x doğruları ve ABCD yamuğu gösterilmiştir. Tamam. Şimdi burası 90. Burası da 90 değil mi böyle? Y eşittir 2 doğrusuyla bu x ekseni birbirine paralel değil mi? Evet. Şimdi bu da bir yamuk olarak verilmiş. Arkadaş ben buradaki noktayı bulabilirim. Bu iki doğrunun kesim noktası değil mi? İşime yarar ya da yaramaz. Bilmiyorum ama E noktasının koordinatları isteniliyor benden. Şimdi burada yazalım yine ne olur ne olmaz. X yerine 4 yazacak olursam y eşittir 8 yaptı. Yani buranın ordinatı kaç oldu arkadaşlar? 8 oldu. O zaman şurası kaç birim oldu? 6. Yüksekliği 6 olarak bulduk. Şimdi ABC üçgeni x eşittir 4 doğrusu boyunca ok yönünde katlandığında A noktası B ile arasında BE arasında bir A üssü noktasına geliyormuş. Katlayalım bakalım bunu. Hop, katladığım zaman bu buraya geldi. A üssü noktası. Ve alanda 24 birim kare olan bir paralel kenar oluşturuyor. Ha, bu paralel kenarın alanını 24 vermiş. Hocam ben burada yüksekliği buldum. Bak yükseklik 6. O zaman taban çarpı tabana ait yükseklik 24 olduğuna göre buradaki yükseklik paralel iki doğru arasında bu yükseklik demek şuradaki yükseklik demek zaten ya da şuradaki yükseklik demek zaten. Bu yükseklik 6 ise o zaman 6 çarpı 4. Yani biz burayı ne bulduk arkadaşım? 4 olarak bulduk. Peki buradaki 6 ve 2'den dolayı benzerlikten dolayı sonuca da ulaşabiliriz. Ya da şurada bir kelebek var gördüğünüz üzere. Bakar mısın? Burada bir kelebek var. Kelebekteki oran 2 bölü 6 1 bölü 3. Hocam burası da 4 olduğuna göre mesela A ise burası 3A ya 4A eşittir 4'ten A'yı da buradan 1 buluruz. Yani 1'e 3 şeklinde oldu burası. Her şey çıktı meydana. O zaman buradaki katlamadan dolayı da sen bunu katladığın zaman üst üste binen kenarlar birbirine eşit olacak. O zaman burası da 3 olacak. E noktasının koordinatları isteniyor. O zaman her şey çıktı. Niye? Bak şuradaki uzunluğa bak. Şöyle dik çizecek olursam. Hocam burası 3, burası 4, burası 7 yaptı. 7 4 daha 11 yaptı. Yani buranın apsisi 11 yaptı. E noktasının apsisi 11. Ordinat da zaten 2 birim yukarıda değil mi? Evet. 2 birim yukarıda olduğu için 2 yaptı. Bizden de 11 artı 2 isteniyor arkadaşlar. 11 ile 2'nin toplamı da kaç yapıyor o zaman? 13 yapıyor. Evet. Cevap böylelikle 13 oldu. Üçüncü soru B seçeneği oldu arkadaşım. Geldik dördüncü soruya. Analitik düzlemde verilen şu 3 doğru ABC noktalarında kesişmektedir. ABC bir dik üçgen olduğuna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı nedir diye soruluyor. Bir kere eğimlerine bakalım arkadaşlar. Bunun eğimi kaç? Hocam bunun eğimi Eksi 2 bölü eksi 1'den 2 yaptı. Bunun eğimi nedir? Eksi 3 bölü 2. Bunun eğimi nedir? Eksi a bölü eksi 1'den a yaptı. Bir kere şu ikisinin dik kesmesinin imkanı yok arkadaşlar. Çünkü eğimler çarpı eksi 1 değil. O zaman ne yapacağız? Madem bunlar kesişiminde bir dik üçgen oluşuyor. O zaman ya bu ikisinin kesişiminde bir dik üçgen oluşacak ya da bu ikisinin kesişiminde bir dik üçgen oluşacak. Birinci durumu inceleyelim. Birinci durum bu ikisinin dik kesmesi durumunda. Hocam eğimler çarpımı eksi 1 olacak. Yani 2 çarpı a eşittir eksi 1 ise a'yı buradan eksi 1 bölü 2 olarak buluruz. İkinci durumda şu iki doğrunun kesişimine bakacağım. Yani şu eğimler çarpımı eksi 1 olacak. İkinci durumu da burada inceliyorum. Eksi 3 bölü 2 çarpı a kaç olması lazım? Eksi 1 olması lazım. A'yı da buradan kaç buluruz o zaman? 2 bölü 3 olarak buluruz. Bizden a sayısını alabileceği değerler toplamı isteniyor. Yani eksi 1 bölü 2 artı 2 bölü 3 isteniyor. Bunu 3 ile genişlettim. Bunu 2 ile genişlettim. O zaman eksi 3 artı 4 bölü 6. Yani cevap 1 bölü 6 yapar mı arkadaşım? Yapar. Evet, dördüncü soruyu böylelikle A seçeneği olarak bulduk. Geldik 5. soruya. Şekil 1'deki dik koordinat düzleminde verilen OABC dik dörtgeni y eşittir 2x eksi 12 doğrusu ile iki parçaya ayrılıyor. Tamam, bu doğruyla iki parçaya ayrılmış. Sağdaki parça 180 derece döndürülüp şöyle döndürülüyor. Yani ne olacak o zaman? Şu alta mı gelecek 180 derece döndürdüğünde? Evet, şu alta gelecek. Yani şu altta bu üstte olacak şekilde bak bu şekilde konmuş ve bunlar çakışmış. Ha, bunların çakışması ne anlama geliyor? Hocam şu kenarla şu kenarın eşit olduğu anlamına geliyor. Sonra bir doğru verilmişse vallahi biz hemen eksenler üzerinde yani analitik düzlemde bir doğru verilmişse ben hemen x eksenini kestiği yeri, y eksenini kestiği yeri buluyorum. Ki burada x eksenini kestiği yer lazım bana. O zaman y yerine 0 yazacak olursam x'i kaç buluruz buradan? 2x eksi 12 eşit 0'dan x'i 6 olarak buluruz. Evet, x eksenini kestiği yer 6 oldu. Bir de bizim için önemli olan eğim tabii ki. Eğim de 2. Eğim nedir? Tanjant alfa değil midir? Evet. Şöyle dik çizdiğim zaman tanjant alfa 2 olacak. Yani burası 2K iken burası K olacak. O zaman burası K artı 6, K artı 6 mı oldu? Evet. K artı 6'yı yazalım. Burası da K artı 6 oldu. Burası da 2K oldu. Şimdi bizden başka ne demiş soruya okuyalım. EF çevre OABC çevresi de verilmiş bana. Ne güzel. Şu 2K artı burası kaç yaptı? 4K artı 12 yaptı. Bu ikisi 4K artı 12 ise bu ikisi de 4K artı 12. Çevresi 8K artı 24 yaptı. 8K artı 24 de kaç verilmiş bize? 56 verilmiş. O zaman buradan 8K'yı 32 olarak buluruz. K'yı da buradan kaç buluyoruz? 4 olarak buluyoruz. Bizden OC uzunluğu isteniliyor. OC neredesin? Şurası. Yani OC uzunluğu da ne yaptı? 2K yaptı. K yerine de 4 yazdığımız zaman cevap kaç çıkar o zaman? 8 çıkar. 5. soruyu böylelikle C seçeneği bulduk. Geldik 6. soruya. Dik koordinat düzleminde denklemi 2x eksi 3y artı 6 eşit 0 olan D doğrusu üzerinde apsisi sıfırdan büyük olan bir A noktası alınıyor.
D doğrusu x eksenini B noktasında kesiyor. AOB alanı bir tam sayı olduğuna göre A noktasının koordinatları toplamı en az kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada x ekseni falan filan bir şeyler söyleniliyor. Analitik düzlemi çizeceğiz o zaman. Analitik düzlemi çizelim. Önce bir x yerine 0 yazdığımız zaman y'yi kaç buluyoruz? Eksi 3y artı 6 eşit 0 ya, y'yi 2 buluruz. Y yerine 0 yazdığımız zaman da 2x, şöyle düşün, 2x artı 6 0 ya, x'i de buradan kaç buluruz? Eksi 3 olarak buluruz. Evet, x'i de eksi 3 bulduk. Şöyle analitik düzlem çizip gösterelim. X'i eksi 3 bulduk. Y'yi de kaç bulduk? 2 bulduk. Hemen eksi 3'e 2'den geçen bir doğruyu şöyle bir çiziyorum arkadaşlar. Eksi 3'e 2. Yani şurası 3 birim. Burası da kaç birim? 2 birim. Şimdi D doğrusu x eksenini B noktasında kesiyormuş. Şuradaki noktamız ne noktasıymış? B noktasıymış. AOB üçgeninin alanı. Şimdi A da apsisi sıfırdan büyük olan bir A noktası. Bu doğrunun üstünde apsisi sıfırdan büyük olan bir A noktası şurası değil midir? Evet. Bir de orijin de burası. Buraya da şey diyeyim. O diyeyim. Şuradaki uzunluk 2. Ben şurada bir AOB üçgen oluşturacak olursam bu AOB üçgenin alanında bir tam sayı olduğuna göre A noktasının koordinatları toplamı en az kaçtır diye soruluyor bize. Şimdi burada apsisi sıfırdan büyük olan bir A noktası alınıyor. AOB'nin alanında bir tam sayı, A noktası en az. O zaman A noktasını olabildiğince böyle sol tarafta almam lazım değil mi arkadaşlar? Ya apsisinin en az değeri soruluyor ve alanda bir tam sayı. Şimdi şuradaki alanı bulalım mı? Şuradaki alan nedir? 2 çarpı 3 bölü 2. Yani burada kalan 3. Tamam, buranın apsisi şöyle A diyelim mesela ya da K diyelim buranın apsisi. Buranın apsisi K deyince hop şurası da K mı oluyor? Evet. Şimdi bu üçgenin alanı tam sayı ya. O zaman ben buraya en küçük değer vermek zorundayım. Ve bu üçgenin alanında ne yapıyor arkadaşlar? Şu üçgenin alanında dikkat edersen ya bu tam sayıysa, tamamı tam sayıysa burası tam sayı olduğundan burası da tam sayı olmak zorunda. Yani burası da 2 çarpı K bölü 2 değil midir? Evet. 2 çarpı K bölü 2 K alanı yaptı. Evet, buradaki alanı K alanı olarak bulduk. Alan olarak K bulduk. Tam sayıysa K'ya en küçük ne yazabilirim ben? 1 yazabilirim o zaman. 1 yazdık. Şimdi burada K'yı 1 yazdıktan sonra A noktası koordinatları toplamı en az kaçtır diye soruluyor. En az 1 değerini yazdığım zaman buradaki ordinatı da bulmaya çalışacağım ben. Ordinatı nasıl bulacağım? Hocam bu doğrunun adı belliydi. Bu doğrunun adı neydi? 2x eksi 3y artı 6 eşit 0 doğrusuydu. Ve burada K'yı 1 buldum. Yani apsis yerine ne yazacağım? 1 yazacağım. Yani 2 eksi 3y artı 6 eşit 0 olduğundan buradan 8 eşittir 3y oldu. Y'yi de buradan 8 bölü 3 olarak bulduk mu? Bulduk. A noktasının koordinatları toplamı. Evet. X1 y'si de 8 bölü 3 oldu. İşte tam olarak buradaki noktanın. Bizden de bu toplam isteniyor. Topladığım zaman da kaç yapıyor? 11 bölü 3 yapıyor. Yani 6. soru böylelikle C seçeneği oldu. Geldik 7. soruya.
Evet, kolay. Ne yapacağız? Alfa beta'ya dalacağız ve bunlar eş dikdörtgenler olarak verilmiş bize. Şimdi burada böyle bir şey verilmiş. Hemen x yerine 0 yazdığım zaman, x yerine 0 yazdığım zaman y'yi 4 bulurum. Y yerine 0 yazdığım zaman da x'i buradan kaç bulurum? 3 bulurum. X ekseni kestiği yer 3, burası da 4. 3, 4, 5 üçgeninden burası 5 çıktı. Karşı tarafta 5, 2 oldu. Bunlar eş dikdörtgen olduğu için o zaman burası 5 olduğundan dolayı buraya kaç kaldı? 3 kaldı. Burası da 90 derece. Dal alfa beta'ya alfa, beta, alfa, beta. Yani bu üçgenler ne oldu? Hocam bu üçgenle bu üçgen benzer. Hatta alfanın karşısı üçgen, alfanın karşısı 3 eş üçgen oldu. O zaman beta'nın karşısı burada da 4 olur. Burada da 4 olur. 3, 4, 5 üçgeni burada da sağlandı. Sonra ne yapacağız? Bizden F köşesinin apsisi kaçtır diye soruluyor. O zaman F köşesinden de şöyle bir dik çizeceğiz. Bunu bulmaya çalışacağız. Bunlar eş dikdörtgen olduğu için uzun kenarı 5, kısa kenarı 4 ya. 5'e 4. Buraya da 4 yazdım. Sonra beta 90 ise alfaya devam edelim. Burası da beta oldu. Yani şu üçgenle de şuradaki üçgen şimdi benzer oldu. Benzerliği uygulayalım. 90'ın karşısı 4 bölü 90'ın karşısı 5. Dikkat et, 90'ın karşısı bu üçgenden başladım. 4 bölü 5. Bana ne soruluyor? X eksenindeki sayısal değer. Yani şuraya A diyelim. Beta'nın karşısı A bölü beta'nın karşısı burada da kaç? Burada da 4 yaptı. O zaman A'yı buradan 16 bölü 5 olarak buluruz. Evet, A 16 bölü 5 çıktı. Şimdi bizden ne isteniyor? Şu uzunluk isteniyor. F noktasının apsisi. Yani 8 artı 16 bölü 5 isteniyor. O da 5 kere 8 40 artı 16 56 bölü 5 çıktı cevap. Yani cevap böylelikle 7. soruda E seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Sözel bir soru şekli çizeceğiz. Ama nerede çizeceğiz? Analitik düzlemde bir çizeceğiz. Normal klasik bir şekilde bir çizeceğiz. Basit bir şekilde bir çizeceğiz. Onu anlamaya çalışalım. Dik koordinat düzleminde x ekseni üzerinde analitik düzlem çizeceğiz. Direkt belli arkadaşlar. Hemen şöyle analitik düzlemimizi çizip soruyu yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. Analitik düzlem çizdim. X ekseni üzerinde AB uzunluğu 8 birim olacak şekilde bir AB doğru parçası çiziliyor. Evet, şuradan şöyle bir AB uzunluğu 8 birim olacak şekilde AB doğru parçasını şöyle bir çizdim bakalım. Sonra ne yapacağım? Sonra C noktası denklemi y eşittir 3x artı 5 olan diyor. Şimdi burada x yerine ben 0 yazsam. Hocam x yerine 0 yazsam y'si 5 yapıyor. Y 5 yapan değer burası. Bir de x, bir de y yerine 0 yazalım. Hocam y yerine 0 yazdığım zaman da 3x eşittir eksi 5'ten x'i de buradan eksi 5 bölü 3 olarak bulurum. Eksi 5 bölü 3 çıktı. İşte burası da eksi 5 bölü 3 oldu. Yani bizim doğrunun denklemi de tam olarak şu şekilde oldu. Doğru denklemini de şekilde göstermemiz lazım arkadaşlar. Çünkü niye? Çünkü analitik düzlemi çizdik. Doğru da verilmiş. O doğru denklemi çizmek zorundayız. Sonra ne diyor? Şimdi bu C noktası denklemi y eşittir 3x artı 5 olan doğru üzerinde bir nokta olmak üzere alan ABC. Yani mesela C noktası rastgele aldım. Şurada aldım mesela C noktasını. Şurada alalım bakalım şöyle.
Şurada aldığım zaman hocam alan ABC'yi vermiş bana. Alan ABC'yi de kaç vermiş? 21 vermiş. Tamam. Şu üçgenin alanını 21 vermiş. O zaman bu üçgenin alanı 21 ise taban da mevcutsa tabanına ait yüksekliği bulabilir miyim ben buradan? Bulabilirim. Hop şu şekilde bulabilirim. Hocam 8 çarpı 8 çarpı kaç bölü 2? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yükseklik bölü 2 eşittir 21 olduğundan dolayı şu şu gitti. Buraya kaç bulduk arkadaşım? 4. H'ı da buradan 21 bölü 4 bulduk mu? Bulduk. Hocam H 21 bölü 4 çıktı burada. Ama biz bu noktayı şurada değil buralarda da seçebiliriz. Yani aynı üçgenimiz şu şekilde de olabilir bizim. Hocam şöyle de olabilir buradaki üçgenimiz. Şöyle ve şöyle de olabilir. Bu üçgenin alanı da yine aynı. Taban 8 ve yükseklik de yine ne olmak zorunda? 21 bölü 4 olmak zorunda. Tabana ait yükseklik hop şu şekilde. Burası da 21 bölü 4 olarak olabilir. Şimdi bizden ne isteniyor? C noktası. Yani C noktası şurada da olabiliyor. Hemen gösterelim. C noktası burada da olabiliyor. Burada da olabiliyor. İşte C noktasının apsisini alabileceği değerlerin toplamı nedir diye soruluyor. Arkadaş şöyle yapabilirsin. Şimdi işi uzatabilirsin. C noktasına bak bakalım, ordinatı 21 bölü 4 değil mi? Evet. Hocam ordinat 21 bölü 4 olacak şekilde bir 3x artı 5 deyip x değerini bulabilirsin. Yani şuradaki x değerini bulabilirsin. Şöyle. Sonra ordinatı burada da eksi 21 bölü 4 yapıyor. Burada da bir de eksi 21 bölü 4 deyip yine burada işlem yapıp x değerini burada da bulabilirsin. X değerini burada da bulabilirsin. Sonra bu aldığı x'ler toplamını bulabilirsin. Ama arkadaş şuraya bakar mısın? Güzel bir şey var burada. Bak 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 olaya bak. Hocam şurada bir kelebek benzerliği var. Kelebekteki oran kaça kaç? Hocam 21 bölü 4'e 21 bölü 4. Buradaki 21 bölü 4 olayı da benim için önemli değildi aslında. Yazmak zorunda değilmişim. Yani şurayı da yazmak zorunda değilmişim. Bak çok güzel bir soru. Kelebekteki oran kaça kaç? 1'e 1. O zaman buradaki uzunluklar da birbirine eşit olmayacak mı şöyle? Olacak. Yani şöyle göstereyim. Hocam şu uzunlukla da şu uzunluk birbirine eşit olacak. Eyvallah. Aynı zamanda bu uzunlukla da bu uzunluk da birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. Yani şöyle göstereyim. Hocam şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit oldu. Zaten benden C noktasında apsisini alacağı değerler toplamı isteniyor. Atıyorum buradaki değer x1 virgül y1 noktasıysa C noktasında. Buradaki değer de x2 virgül y2 noktasıysa eğer. Şimdi dikkat eder misin? Şuradaki eşitlikten dolayı hocam bunlar birbirine eşit ya. Tam orta nokta koordinatlarından burayı bulabilir miyim? Bulabilirim. Orta nokta koordinatından dolayı x1 artı y1 bölü pardon x1 artı x2 bölü 2'ye y1 artı y2 bölü 2 yaptı burası.
Aa, buradaki nokta x1 artı şu yapmadı mı? X1 artı x2 bölü 2 yapmadı mı? Yaptı. Buradaki değer de ne değeriydi zaten? 5 bölü 3. Eksi 5 bölü 3 değeri değil miydi? Evet. Yani x1 artı x2 bölü 2 değeri eksi 5 bölü 3'e eşit. Bak orta nokta koordinatından buldum. Şu orta nokta koordinatında apsisi ne yaptı? X1 artı x2 bölü 2 aynı zamanda eksi 5 bölü 3'e eşit. O zaman buradan da x1 artı x2'yi kaç bulduk? Eksi 10 bölü 3 olarak bulur muyuz arkadaşlar? Buluruz. Yani hiç en baştaki söylediğimiz buradaki x değerlerini ayrı ayrı bulup bunları toplayın demeye gerek yokmuş arkadaşlar. Direkt bunlar birbirine eşit olduğundan orta nokta koordinatı burası yaptı. Yani x1 artı x2 bölü 2 eksi 5 bölü 3'ten cevabı da 10 bölü 3 olarak bulduk. Eksi 10 bölü 3 olarak bulduk. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Ve testte gerçekten çok güzel sorular vardı arkadaşlar. Evet. Böylelikle bu testi de halletmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde doğru analitik inceleme testlerinde devam ediyoruz. Yani ünite 5'teki test 5'te görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.